İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Allah ve melekleri peygambere salat etmektedirler. Ya eyyühellezîne âmenû. Ey inananlar! Sallu aleyhi. Siz de ona salat edin. Ve sellimu teslima. Ve içtenlikle selam edin. İnnellezîne yu'zûnallâhe ve rasûlehu. Allah'ı ve elçisini incitenler var ya, la'anehumullahu fid dünya vel ahire. İşte Allah onlara dünyada ve ahirette lanet etmiştir. Ve adde lehum azaben muhina. Ve onlar için alçaltıcı bir azap hazırlamıştır. Vellezîne yu'zûnel mu'minîne vel mu'minâti bi gayri mektesebu. Mümin erkekleri ve mümin kadınları yapmadıkları bir şeyle suçlayıp incitenler. Faqad ihtemelu buhtanev ve ismem mubina. Bir iftira ve açık bir günah yüklenmişlerdir. Ya eyyühen nebiyyü, ey peygamber, kul li ezvacike ve benatike ve nisail mu'minine, eşlerine, kızlarına, inananların kadınlarına söyle. Yudnine aleyhinne min celabibihinne. Bir ihtiyaç için dışarı çıktıkları zaman örtülerini, dış örtülerini üstlerine salsınlar. Zalike edna ey yu'rafne fela yu'zeyne. Onların tanınıp incitilmemesi için en elverişli olan budur. Ve kânallâhu gafûran rahîmâ. Allah çok bağışlayan, çok acıyandır. Le illem yentehil münâfikûne vellezîne fî kulûbihim maradun vel murcifûne fil medîne. Andolsun iki yüzlüler, kalplerinde hastalık bulunanlar, şehirde kötü haber yayanlar bu yaptıklarından vazgeçmezlerse lenugri yenneke bihim. Seni onların üstüne süreriz. Onlarla savaşmanı ve onları şehirden sürüp çıkarmanı sana emrederiz. Thümme la yucaviruneke fiha illa kalila. Sonra orada senin yanında ancak az bir zaman kalabilirler. Mel'unine, lanetlenirler. Eyne ma thuqifu, nerede rastlansalar, uhizu ve kuttilu taktila, yakalanıp öldürülürler. Sünnetallahi fillezine halov min qablu. Allah'ın önceden geçen milletler arasında uygulanan yasası budur. Peygamberlere karşı ikiyüzlülük edenler öldürülürler. وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّتِ اللّٰهِ تَبْد۪يلَ. Allah'ın yasasını değiştirmeye imkan bulamazsın.
Yes'elüken nasu anis sa'a. İnsanlar sana o saatten soruyorlar. Kul innema ilmuha indallah. De ki onun bilgisi Allah'ın yanındadır. Ve ma yudrike lealle saate tekunu kariba. Ne bilirsin? Belki o saat yakın olur. İnnallâhe la'anel kafirine. Allah kafirlere lanet etmiştir. Ve a'dde lehum sa'ira. Ve onlar için çılgın bir ateş hazırlamıştır. Halidine fiha ebeda. Orada ebedi olarak kalacaklardır. La yecidune veliyye ve la nasira. Kendilerini koruyacak bir dost ve yardımcı bulamayacaklardır.